Şu aracı görüyor musunuz?
Allah kahretsin.
Bizi görünce durdu.
Sizin kadın olmasın bu?
Rengin bu. Çabuk arabaya, çabuk çabuk.
Allah'ın belaları.
Çabuk çabuk arayı kapat çabuk. otuz üç kırktan Beykoz bölge tüm ekiplere. Şüpheli şahıs Rengin Tuncer'i takip ediyoruz.
Karakolu boşaltın. Boşta kim varsa herkes sahaya inecek. Poyrazköy tarafı. Acele edin.
Buldum, buldum.
Hocam nabız düşüyor.
İki damarda yırtık var.
Hocam karın duvarı çok ince. Bağlaması çok uzun sürer.
Ee?
Hocam Sinem kaç saattir narkozda. Kaldırabilir mi sizce?
Başka çaresi var mı? Yok. O yüzden dayanmak zorunda. Sen dayanabilecek misin Arzu?
Köyün içine girdi. Hala takipteyiz. Tamam. Rengin teslim ol!
Yaklaş öldürürüm çocuğu.
Allah kahretsin.
Sakın sesini çıkarma, tamam mı? Sakın.
Evde başka kimse var mı? Yok, biz varız sadece.
Çocuğu da al.
Bizden ne istiyorsun?
Eğer akıllı olursanız hepimiz buradan sağ çıkarız, tamam mı? Anladın mı? Gel buraya.
Ne yapacağız? Kadın silahlı.
Beklemede kalıyoruz.
İstersen keskin nişancı getirebilirim.
Bana anlattıklarını anlat. Kaç kişi kalıyor bu evde?
Hatice'yle iki tane küçük çocuk.
İki çocuk mu? İki çocuk. Çocukları riske atamayız.
Kadın manyak demiştin. Çocuklar şu an risk altındalar.
Hocam iyi bir şey söyleyin ne olur.
Ameliyat başarılı geçti diyebilirim.
Ne demek bu yani?
Yaraya zamanında müdahale ettik. Ciddi bir damar kesiği vardı. Onarmak biraz zaman aldı. Üstelik epey kan kaybı yaşadı.
Yani?
Yani durum stabil diyebilirim.
Stabil mi?
Ne iyi ne kötü yani, öyle mi?
Yani ne demek oluyor bu doktor, ne demek?
Canım benim, senin annen o kadar güçlü ki bunu da atlatacak, bak göreceksin, tamam mı?
Ben anladım anlayacağım. Siz söylemiyorsunuz ama öyle. Durum hala tehlikeli.
Peki görebilir miyiz hocam?
Maalesef. Şimdilik ameliyat sonrası gözetiminde. Daha sonra yoğun bakıma alacağız. Peki, müsaadenizle.
Kızım kurtulamadı. Kurtulamadı, hala ölümle boğuşuyor.
Nur ne olur kötü şeyler düşün.
Yavrum ölümle boğuşuyor. Ay bayılacak mı? Odaya alalım, odaya alalım. İyiyim ben, iyiyim, bırakın.
Memo. Hani sağlam duracaktık? He?
Ben sağlam durmak istemiyorum. Anneme sarılmak istiyorum dede ya.
Geçecek Memo. Size söz verdim. Geçecek. Hepsi geçecek. Sarılacaksın anaya. Hem öyle bir sarılacaksın ki bir daha hiç bırakmayacaksın. En kısa zamanda.
Sıra sende komiser.
Ben içeri gireceğim. Elinizi tetikten çekin. İçeride çocuklar var, unutmayın. Rengin! Etrafın sarıldı Rengin! Teslim ol!
Olmaz!
Kaçacak bir yerin kalmadı!
Fark etmez!
Nasıl çıkmayı düşünüyorsun oradan?
Ali buraya gelecek.
Tamam. Bunu konuşabiliriz. Ama önce rehineleri bırak.
Salak mı zannettin sen beni ha?
Rengin çok oluyorsun!
Daha hiçbir şey görmediniz. Ali buraya gelecek. Anladın mı? Ali buraya gelecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.